24 adet halk plajında 25 idari personel, 135 temizlik personeli ve 30 araçlı filomuzla her gün rutin olarak 30 hektarlık sert zemin ve 76 hektarlık kumluk alanın temizliğini gerçekleştiriyoruz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de denize kıyısı olup da bu tip sahilleri olup da bu kadar geniş ölçekte bile yani asla ve asla bizim yaptığımız çalışmayı bu detayda yapan yoktur. 277 kilometrelik sahillerdeki çalışmalarımız Bursa Büyükşehir Belediyesi marifetiyle yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle Bursalı hemşehrilerimiz tatillerini yaparken sakin, rahat, huzurlu bir şekilde tatilini yapma imkanına sahip olsun.